Abi ya şey diyecektim ben sana. Japonya taşınalı birkaç hafta oldu ama siz hala Japonca öğrenmiyorsunuz. Sizi bir Japonya kur- Japonca kursuna mı yazdırsak?
Bir dakika.
İki dakika.
Sen şimdi bunu mu demek istiyorsun?
Geçen gitmişsiniz. elli yen olan yiyeceğe bir T L vermişsiniz. Bizi Japonya'dan kovuyorlardı abi sizin yüzünüzden.
Pardon da ama Japonca öğrendikten sonra bazı kelimelerin unutkanlık olayı bende de var. Aynı şekil bende de var.
Abi daha arigato ne demek onu bilmiyorsunuz ya. Ya onu bilmiyorsunuz abi ya.
Bilemiyorum işte.
Bilemezsin işte. Neyse e, şey diyeceğim ben. Ha? Telefon çalıyor abi.
E, a- Alo. Bu şu anda kimle görüşmekteyim?
Abi benim benim abi benim. Abi bizim Okan abi Emin bir görüşme yapmış. Ailesi kabul etmiş. Biz sizi parti bisküvilerini Almanya'ya bir stüdyo olarak taşıdık ve sizi bekliyoruz. Almanya biletlerinizi aldık. Bu akşam gideceksiniz bu akşam. Hızlı hazırlanın. Saat geliyor. Bir saat kaldı yaklaşık.
Aa, yani
Eyvah! Neden söylemedin ya? Baştan hazırlanırdık. Niye bir saat kala söylüyorsunuz? Abi ne yapacağız ya?
ben de bilmiyorum ki. Bu arada
Abi boş yapmayın abi boş yapmayın o beyninizi.
e, şey küfür etme de bu arada bir,
Abi telefonu kapattı adam. Telefonu telefonu. Sen ne konuşuyorsun lan?
bu arada birini söyleyebilir mi? Saat kaç? Benim gözlerim bozuldu mu? Ben de bilmiyorum şu anda.
Abi saat saat şu anda
İki çeyrek.
üç çeyrek yazıyor orada abi.
Hayır.
Beş çeyrek.
Hayır, yanlış.
on beş çeyrek.
Saat on sekiz nokta yirmi beşi gösteriyor.
Abi o zaman hızlı hazırlansanıza. Demek ki saat e, bir saat bir saat derken bir saat derken saat on dokuz on sekiz on yedi. Abi
Ne var?
bir saatten az kalmış. Çabuk hazırlanın. Çabuk hazırlanın.
<laughs> Alıyorum çantamı böyle. Sen de çantanı al. Hadi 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 hadi.
Bir sus bir git üstünü giyin ya. Abi.
Ee, biz ne yapacaktık? Telefon açık. Tamam. Buyurun, bir şey mi demek istiyordunuz?
Abi. Deminden beri size sesleniyorum, sessiz almışım.
Çabuk hazırlanın. kırk dakika kaldı.
Hadi hadi çıkalım o zaman.
Abi çantamı... Abi pijama mı giyeceğiz, terlik mi giyeceğiz, terlikle mi gideceğiz, böyle mi gideceğiz, rezil mi olacağız millete, böyle mi olacağız, böyle mi kalacağız, sürekli böyle rezil mi olmak zorundayız biz senin yüzünden her yere kıyafetsiz gidiyoruz abi ya. Pijamayla gidiyoruz, geçen Poyraz sokağa pijama, pijamayla çıkarmışsın. Neyse hadi git hazırlan, ben de hazırlanıyorum. Poyraz sen de dışarıda hazırlanırsın artık. Poyraz sen de dışarıda hazırlanırsın artık. Ee, hadi bay bay. Uçaklardan falan filan ha. Bir Japonya'ya geldik, tamam burada kalıyoruz artık uçak yok dedik, Almanya'ya gidiyoruz ya. Neyse bari daha geriye bir iki saat falan filan kalmış. Bayağı bir gelmişiz yani uçakla yola. Bu arada
Pasaport kontrolü için yaklaşık bir saatimizi aldı. Buna ne dersin?
abi ya neyse birkaç saat kala ben Almanya'ya gidiyor muyuz diye bir kontrol ederim.
Ben de aynı şekil.
Tamam abi dur şimdi. Hep falan filan doğru mu diye bakacağım bir dakika. Almanya'ya gittiğimizde emin miyiz diye bakacağım dur. Bilmem kaçta inilecek, bilmem kaç, bilmem kaçta binildi. Hı. Afrika'ya gidiliyor. Japonya'dan Afrika'ya. Evet. Japonya'dan Afrika'ya gidiliyor. Abi, abi, abi. Abi acil acil gözlerinizi açmanız lazım. Ee, mükemmel süper über müber süper bir hakiki şeyim var. Japonya'dan Afrika'ya gidiyoruz abi.
Yani bana demek istiyorsun ki Uganda'ya mı gidiyoruz?
Abi Afrika'nın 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 neresine iniyoruz? Abi olamaz.
Siz uçak boyunca yeterince ses çıkardığınız için sizi artık uçaktan in- indiriyorum. Bulduğumuz en düz yere indirip sizi bırakacağız. Çünkü sizin yüzünüzden birkaç tane şikayetimiz var bizim.
Hayır beyefendi yapmayın. Bakın biz Afrika'ya gelmişiz zaten. Kabilelerin ortasına mı dalacağız? İyi misiniz siz beyefendi? Yapmayın etmeyin ne olursunuz ya.
Yok yok, burasında
Dışarı! İndirin şu uçağı çabuk.
Abi ne yapacağız? İndiriyorlar. Ah harbi iniyoruz. Hayır hayır yanlışlık var. Yanlışlık var. Abicim durun. Ne olursunuz durun. Abicim bakın biz mahcup insanlarız. Kaç yıldır bunun hayalini kurmuşuz. Afrika'ya yanlışlıkla gidiyoruz. Abicim bak gözünü seveyim yapma ya. Abicim senin gözünü seveyim bak yapma ne olursun bak çok iyi adama benziyorsun. Kalemim var elmam var diyen adama benziyorsun abi. Ne olursun elini ayağını yalayıp öpeyim ne olursun ya.
Yürü git be. Manyak mısın nesin? İndir uçağı.
Abi biz yalnız e, Almanya diye Afrika'da indik ama burada kabileler var. E, şeyler var, kabileler var. Kabileler bizi kovalayacaklar abi. Yeter, ne yapacağız biz burada ya?
Şey, benim aklıma da bir şey gelmiyor ki. Yanlışlıkla e, a, a-
Uga buga! Abi onlar ne? Uga buga! Kaçsana, dinozorlar kovalıyor bizi.
ben de kaçıyorum.
E, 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 abi. Abi.
Uga buga, uga buga.
Buli buli. Tik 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 tik.
Uga buga.
Buka buka buka.
Buga buga buga.
Buka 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 buka. İyi.
Uga buga. Uga buga, buga uga buga buga.
Bırakın ka. İyi.
Uga buga, uga buga.
Bırakın ya.
Uga buga.
Buka. Bırakın ya.
Burakuga, uga buga burakuga. Burakuga. Uga buga. Uga buga.
Yemiş mi?
Uga buga kuru yemiş ha.
Yo, bunlar tazeymiş bak. Bunlar mor.
Mor yemiş ha.
Hmm. İyi, leziz ama bunun tadı birazcık odun gibi geliyor.
Uga buga, oduna buga. Buga buga, oduna buga buga. Uga buga. Uga buga.
Küçük korsan da ne?
Uga buga.
Abi. Abi. Poyraz yok.
Biliyorum. Kabileler en son onu aldı götürdü.
Abi nereye götürmüş olabilirler küçücük yerde? Gerçi burası küçücük de değil ormandı. Bu karşıya nasıl, nasıl geçeceğiz abi? Batarız buradan gidersek, denize gideriz. Deniz de değil. Vahşi yerlere gideriz abi. Mağaralar falan var burada. Baksana şu karşıya. Karşısı yeşillik. Bir dakika abi.
Telefonum Z T otuz altı bin sekiz yüz doksan dokuz bin havuç on altıyı karışımını çıkarıyorum.
Bu en yeni sürüm arkadaşlar. En yeni revizyon.
Tabii ki de en yeni revizyon abi. Dandik mi kullanayım?
Onun adı Zart...
Alo. Alo Okan abi.
Şey...
Sesin kesik kesik geliyor Okan abi.
Şu... Şu... An... An...
Abi anneme mi küfür ediyorsun? An anne ya.
A, a,
Anne sen he he ben de senin he kapat ya.
şu...
Ay.
Battery low.
Uga buga biz Türk'üz.
Ne?
Hey. Şaka yaptım uga buga. Uga buga bu diyor ki biz senin gibi beyazları kralımız ilan ederiz. Buranın başına gelen kral beyazdı çünkü.
Ben kabile hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Uga buga dinozor kabilesi ya.
Bir dakika. Tabii ya. Sizler kitabımda olan kitabımda olan dinozorların aynısı mısınız? Ben de o resimleri kim çekti diye merak ediyorum. Yeniden aramızda abi şunlara bak. Çok da tatlılar.
Poyraz seni kurtaracağız, bekle kardeşim.
Durun durun durun, ne yapıyorsunuz?
Poyraz'ım. Uga buga. Uga buga. Diyor ki Uga buga. Diyor ki uga buga. Uga buga buga. Uga buga. Uga uga buga. O altmış yedi yaşında. Genç görünmek ve beyaz olmak için elinden gelen her şeyi yaptı ama başaramadı. Hala daha siyah.
Ee, bu arada doğum lekesi gibi bir şey mi oluyor?
Ya hayır, kostüm bulamadık. Fakir bir kabiledeniz biz. Kostüm bulamadık. O yüzden deniz kızı gibi görünmesini sağlamak için balıkları koparıp böyle yaptık.
Siz Afrika'dan, Uganda'dan mı doğdunuz?
Afrika'dan, Uganda'dan, Uganda'nın dinozorlular kabilesindeniz biz.
Ben ben aslında rehberim Bay Emirki. Benim gerçek adım rehber değil ama. Benim gerçek adım Benim gerçek adım ne biliyor musunuz?
E gerçek adını biliyorum. Neydi ya? Mustafa mıydı?
Değil.
Kenan,
Değil.
Can,
Değil.
Kemal,
Değil.
Murat.
Değil.
Söylesene o zaman, neden yok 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 değil diyorsun?
Değil. Değil. Hiçbiri değil. Hiçbiri olamaz. Hiçbiri olamaz. Hayır. Hiçbiri olamaz. Yıllarca siz beni kötü tanıdınız. Ben aslında sizden altın çalmış olabilirim ama ben sizi kıskanıyorum. Benim gerçek adım Zartti Resort.
Ne?
Telefon markasını ben çıkardım. Zartti Resort otuz altı.
İyi de bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda RAM o kadar pahalıydı. RAM dediğimiz RAM dediğimiz bilgisayarda geçici olarak depolayan bir şey.
Hayır. Zartti Resort otuz altı. Benim eserim. Ve ben sizi kıskandığım için onu Yasemin'e verdim.
bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkartmıştınız. Çok güzel bir markaydınız. Onunla ne güzel anılarımız vardı.
Ben onu Yasemin'e verdim ve Yasemin ne yaptı biliyor musunuz? Yasemin'i kandırdım. Yasemin de kandı. <laughs>
O markayı Yasemin denen bir arkadaşımız mı satın aldı?
Yasemin işte senin kardeşin aldı. Ay saçım çıktı. Yasemin işte senin kardeşin aldı.
Adı Alozon mu?
Zartti Resort. Zartti Resort otuz altı diyorum sana. E, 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 nereye gitti?
Ee, şey gökyüzüne uçtu.
Bir dakika. Bir ses geliyor bir yerden.